Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde aslında dosyamızı kaydetmemiştik. Dosya kaydetme, File'dan Save, Ctrl S tuşuna bastığınızda dosyamızı kaydeder. Ctrl S'ye bastığınızda arkadaşlar burada bakın bir durum söz konusu. Burada aslında Photoshop'un kendi PSD dosyası olarak bunu kaydetmeye çalışıyor. Normalde bizim dosyamız JPEG dosyasıydı. JPEG ile PSD arasında fark şudur arkadaşlar. PSD dosyasında sizin yapmış olduğunuz ayarlar artık burada saklanacağı için siz artık daha sonra dosyayı açtığınızda aslında yapmış olduğunuz tüm etkileri görebileceksiniz. Eğer JPEG olarak buraya tıklayıp da JPEG olarak kaydettiğinizde artık bu özellikleri tekrar kullanamayacaksınız. Çünkü tek resim olarak kaydedecek. Ama PSD olarak kaydettiğinde artık buradaki etkilerin hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan ben ismini değiştirerek Flowers kaydet diyorum PSD olarak ve dosyamı artık kaydettim. Bazı kısımlarda size bir uyarı penceresi açılabilir. Uyarı penceresinde Photoshop'un önceki veya geçmiş sürümlerine karşı uyumluluk modu altında bir uyarı penceresi çıkar arkadaşlar. Ben onu kapatmıştım. Ona OK dediğinizde artık bütün dosyaları, yani PSD dosyalarınızı Photoshop'un önceki ve ileriki sürümlerinde açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiki dersimizde ise çoklu çalışma, çoklu resimlerde, çoklu fotoğraflarda çalışma kısmını göreceğiz arkadaşlar. Onun için dosyamı kapattım. File'dan Open kısmına gittim arkadaşlar. Burada indirmiş olduğum şuradaki fotoğrafları kontrol tuşuna, klavyeden kontrol tuşuna basarak hepsini seçtim. Ve alttaki aç butonuyla dosyalarımı açtım. Arkadaşlar bakın burada bir sekme kısmı oluştu. Birinci sekme, ikinci, üçüncü ve dördüncü sekmelerde benim fotoğraflarım var gördüğünüz gibi. Şimdi bu fotoğraflar arasında ben buradaki 3 fotoğrafı buraya çağırmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi normalde siz Windows kısmından veya şuradaki çalışma aranj kısmından aslında buradaki kısımları belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Çalışma kısımlarını mesela 3'e bölme, 4'e bölme, 5'e bölme gibi çalışma şekilleri var arkadaşlar. Onları yaptığınızda zaten kendisi buradan sizin çalışma performansınızı bu şekilde kendisi ayarlıyor. Bakın alt dörtlü diyor mesela, 4 parçaya ayırmış. Bu şekilde işlemler yapabiliyorsunuz arkadaşlar pencerelerde. İstediğiniz şekillerde bunu tekrar eski haline getirebilirsiniz. Buradan Windows kısmından tekrar gelip şunu tıkladığımda tekrar eski haline geliyor. Şimdi ben buradaki fotoğrafları tek bir çalışma penceresinde hizalayarak aynı boyutta sağlamak istiyorum. Aslında çoklu çalışma Photoshop içerisinde her zaman bilmemiz gereken ve bizim her zaman Elimizin altında olması gereken bir özellik arkadaşlar. Çoklu çalışma kısmı. Mesela buradaki resmi ben buraya taşımak istiyorum diğer resimlerle beraber. Normalde siz şuradaki Move aracıyla arkadaşlar, Move Tool'la, bakın burada da gösteriyor. Move Tool'la ben resmimi buradan tutarak, sürükleyerek arkadaşlar Flower'ın üzerine bırakarak bu şekilde taşıyabiliyorum. Bakın geldi ve üzerine bırakmış oldum. Ctrl Z diyerek tekrar geri alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Shift tuşuyla bu resmi seçip götürüp bu resmin üzerine bıraktığımda diğer resmin olduğu konuma bu resmi getirir arkadaşlar. İsterseniz Shift kullanmadan götürürsünüz, bırakırsınız, beklersiniz ve buraya getirirsiniz arkadaşlar. Veya şöyle yapalım. Shift tuşuyla, Shift tuşu şu an basılı, resmi seçtim. Diğer taba geçtim. Resmin üzerine geldim ve bıraktım. Diğer resmin olduğu merkez noktaya resmi taşımış oldu arkadaşlar. Bunları tekrar şuradaki kısımdan, layer kısmından aşağıdaki çöp kovasına basarak siliyorum arkadaşlar. Bakın bunları sildim. Bu resim kalsın. Bu resmi şuraya bıraktım arkadaşlar. Şimdi tekrar diğer resmime geldim. Yine Shift tuşuyla aldım. Bu tabın üzerine geldim. Resmin üzerine geldim ve bıraktım arkadaşlar. Buraya da bunu bıraktım. Gördüğünüz gibi. Bakın resimlerin büyüklükleri farklı. Buradaki resim, buradaki resim ve buradaki resim farklı. Diğer resmime geçtim. Shift tuşuyla tekrar aldım. Buraya geldim ve bıraktım. Bakın bu da çok farklı. Ve sağdaki layer penceresinde benim getirmiş olduğum resimlerin hepsine kendisi otomatik bir layer vermiş ve katmanları üst üste koymuş. Bakın arkadaşlar, normalde ben ne yapıyordum? Bu göze basarak layer'ları kapatarak çalışmak istediğim layer, aktif layer bu olduğu için bunun üzerine çalışabiliyorum. Tekrar bunlara basarak aktif ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet basit. Şimdi normalde ben hangi layer'la çalışmak istersem o layer'ı seçmem gerekiyor. Mesela şu çiçekle çalışmak istersem bunu seçmem gerekiyor. Bakın burada seçili olduğu bu şerit gri şeritle belirgin ve bunu move tuşuyla buraya taşıyabiliyorum. Bakın bunu diğer resmin yanına, yani şuradaki resmin, şu resmi kapatayım arkadaşlar. Şu resmin altına getirdiğimde bakın otomatik bir hizalama yapıyor. Kendisi otomatik olarak yakalıyor bunu. Aşağısına getirdiğim zaman. Bunu nereden yapıyoruz? Eğer sizde kapalıysa arkadaşlar Windows'dan Pardon, View'den Show kısmına geldiğinizde arkadaşlar burada Smart Guides var. Aslında otomatik ve akıllı yakınlaştırma, akıllı yakalama özelliği arkadaşlar. Bu eğer sizde kapalıysa bunu aktif edin. Bu siz resimlere getirdiğinizde otomatik olarak hizalar ve yakalar arkadaşlar. Diğer resmimi açıyorum. Bakın diğer resmim arkadaşlar diğerlerine göre daha büyük durumda. Şimdi bu resmi işaretledim. Büyük olan resmi işaretledim arkadaşlar. Bu resmi ben bunlarla aynı boyuta getirmek istiyorum. Edit kısmından Transform'dan Scale. Normalde biz burada kısa yolları kullandığımızda, yani Photoshop'taki kısa yolları kullandığımızda arkadaşlar çok hızlı bir işlem yapabilme hacmine sahibiz. Şimdi burada yakınlaştırma ve uzaklaştırma ve transform araçlarımızla ilgili bazı kısa yol tuşlarımız var. Şimdi resmin tamamını gördüğünüzde veya daha büyük bir resim getirdiğinizde, yani bu resim dışa taştığında veya farklı şekillerde büyük büyük olduğunda siz bu tablonun tamamını görmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle, normalde ben kontrol artı tuşuna bastığımda bakın ben resmin bazı kısımlarını görüyorum. Kontrol artı tuşu arkadaşlar. Aslında şuradaki zoom halinin şu üstteki artı ve eksi halinin kısa yol hali. Bakın artı tuşuna bastım, yakınlaştım. Eksi tuşuna basarak soldan yaptım. Bunun kısa yolu kontrol artı kontrol eksi. Yani Windows kullanıcılar için kontrol artı kontrol eksi. Kontrol 0 tuşuna bastığınızda ise %100'lük bir ekrana oturtma işlemi yapıyor arkadaşlar. Şimdi diğer kısımda bizim aslında ana yapmak istediğimiz kısım neydi? Bu fotoğrafı diğer fotoğrafların ölçeğine getirmek arkadaşlar. Fotoğraf seçiliyken, bakın şu fotoğrafım seçiliyken layer'larda bunun seçili olduğunu nereden anlıyorum? Bunun üzerinde bir şerit var ve gözünü kapattığımda aktif olan layer'ım bu olduğunu anlıyorum. Ctrl T, yani transform araçlarını aktif hale getiriyorum. Transform araçları ne demek arkadaşlar? İmaj kısmına geldiğinizde tekrar bakın burada ince bir ipucu var. Tekrar gelmişken hatırlatayım arkadaşlar. Bu resim üzerinde Ctrl T yaptığımda transform araçlarını, yani bunlar üzerindeki büyüklük ve küçültme araçlarını aktif ettiğimde menüler kapalı hale geliyor. Yani diyor ki senin burada bir işlemin var. Bu işlem hala bekliyor. Bu menüleri kullanamazsın diyor. Kullanmak için şuradaki OK tuşu, yukarıdaki OK tuşuna veya Enter tuşuna basmanız gerekiyor. OK tuşuna bastım. İmajdan, View Edit'ten pardon, Transform araçlarındaki scale, büyütme, döndürme, Distort, perspektif ve warp gibi araçları artık burada kullanabilirim arkadaşlar. Yani bu transform içerisinde kullanabiliyorum. Resmim seçili. Ctrl T tuşuna bastım ve bazı noktalar çıktı. Bakın arkadaşlar. Bu noktalarla bunu ben bu resmi büyütüp küçültebiliyorum. Bakın. Bir ucundan tutarak ve buradan da yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Shift tuşuna bastığımda ise orantısız bir büyüme ve küçülme oluyor. Bakın. Shift tuşuna bastım, orantıyı bozdum. Shift'i bıraktım. Tekrar eski orantısına geldi ve bunu bu şekilde bunların büyüklüğüne getirdim arkadaşlar. Bunu da aldım, buraya koydum. Bakın ne oldu? Ben aslında resmin sağ tarafında bunun belli oranda üçünün sağ tarafta hizalanmasını istiyorum. Ama baktığımda bu fotoğraf, OK tuşuna basalım. Bu fotoğraf böyle olmasına rağmen diğerleri büyük kaldı. O yüzden diğer katmanlara giderek katman aktifliğini kontrol ediyorum. Diğer katmanlara giderek Ctrl T yaparak bunları tekrar biraz daha küçültüyorum. Bakın arkadaşlar, küçülttüm ve yukarıya taşıdım arkadaşlar. Daha sonra diğer katmanımı aktif ettim. Bu resim için tekrar buraya geldim. Ctrl T yaptım. Bunu da bu şekilde küçülttüm arkadaşlar. Ve buraya aldım. Bakın şuradan tekrar şu şekilde buraya küçültmüş oldum. Bakın tekrar sağdan küçülttüğümde otomatik olarak kendisi sağdan yakalamış oldu. Tekrar diğer katmana gittiğimde arkadaşlar, şu katmana gittiğimde Ctrl T ile şöyle move'la bunu buraya taşıdım. Tekrar bunu küçülterek şu şekilde getirdim. Sağ tarafını hizaladım. Sol taraf için de tekrar bir küçültme işlemi yaparak ayarlamalarını yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında burada hem kısa yolları öğrenmiş olduk. Birkaç tane kısa yol öğrenmiş olduk. Ctrl artı, Ctrl eksi, Ctrl T, yani transform araçları. Aynı zamanda arkadaşlar siz zoom yaptığınızda, herhangi bir yere zoom yaptığınızda klavyeden space tuşuna bastığınızda bir el işareti çıkar. Bu el işaretiyle aslında gitmek istediğiniz noktayı belirleyebiliyorsunuz. Bakın pan aracı, yani pan komutu. Pan komutuyla istediğiniz alana giderek bu şekilde resmi sürükleyebiliyorsunuz. Aslında fotoğrafın dışına çıkabiliyorsunuz. İstediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Tekrar Ctrl 0 tuşuna bastığınızda tam ekrana gelerek resmin tamamını görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde çoklu çalışma stiliyle resimler üzerinde, fotoğraflar üzerinde bu şekilde hızlı bir çalışma şekli elde edebiliriz arkadaşlar. Bunlar üzerinde Pratik yapmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok önemli konular. Bunları eğer el alışkanlığı haline getirirseniz ileride yapacağımız çalışmalarda hiç zorlanmadan çok kısa bir sürede yapabilirsiniz. Bunları pratik yaparak arkadaşlar kendinizi geliştirmeye devam edin. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.